Evet arkadaşlar, elimde bir adet bu şekilde çikolata var. İçinde de oyuncak var. Bakalım şimdi Ege ile Tuğra'ya götüreceğim bunu. Ama bir tane var arkadaşlar, başka yok ya. Ege ve Tuğra bunu inşallah paylaşabilirler aralarında. Ege, Tuğra geçin geçin geçin. Kenara geçin anneciğim ya, bir şey söyleyeceğim size. Şöyle bir oturun bakayım karşıma. Çocuklar şimdi bundan bir tane var. Başka yok Tuğra. Ege bundan bir tane var anneciğim, başka yok. Ne olacak şimdi?
Bana ver.
Sana mı vereyim? Sana verirsem abinin kalmayacak. Ne olacak şimdi Ege?
Bana verin.
Ne olacak? Bir tane var.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Aa, Ege ile Tuğra kavga etmeye başladılar ya. Ege, Tuğra, çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Aa, <laughs> o zaman şöyle yapalım mı? Para getirelim, yazı tura falan atalım çocuklar ya.
Yazı gelirse bana.
Yazı gelirse senin Ege, Tura gelirse de Tuğra'nın olsun.
Hemen ben getiriyorum.
Koş bir tane bozuk para getir.
<laughs>
Aa Tuğra çok uyanıksın ya. Ege gidince hemen elimden kapmaya çalışıyor arkadaşlar. Ne oldu, ne istiyorsun?
Ana altın dönemli.
<laughs> Ya Tuğra, Tuğra'nın en sevdiği şeylerden biri bu arkadaşlar. Şimdi abin bozuk para getirecek. Tamam mı? Ege benim cüzdanıma falan bakabilirsin anneciğim. Çantama bakabilirsin. Orada vardı.
Almadı.
Yazı çıkarsa Ege'nin, değil mi Tuğra? Tura çıkarsa da Tuğra'nın.
Suya
İsminle de çok uyumlu oldu. Evet arkadaşlar, Ege şimdi bozuk parayı getirecek. Tuğra ne yapıyorsun böyle?
Çok oynuyor.
Aa, az önce de zaten çikolata için kavga ettiniz. Yapma anneciğim, bak şimdi kafamıza gözümüze gelecek diyorum Tuğra. Dur bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Ege'yi bekliyoruz. Ege bize bozuk para getirecek. Yazı tura atacağız. Buldun mu Ege? Hadi getir o zaman anneciğim bulduysan. Getir getir.
Şu 50 kuruş olur mu?
Olur olur. Onun da sonuçta yazısı turası var ya. Nerede atacağız? Burada atalım mı? At bakalım. Yazı gelirse Ege'nin, tura gelirse Tuğra'nın. <laughs> Hadi bakalım. Aa, Tura geldi. Ege Tuğra'nın oldu ya. Sana da başka bir şey verelim, tamam mı Ege? Tura geldi arkadaşlar. Tuğra'nın oldu.